Özlediniz mi Kartal abinizi?
Evet!
Bakayım Ayşegül dişlerine. Ha? Çıkmış vallahi. Hadi çıkarın üzerinizi. Hadi bakalım.
Yavrularım gelmiş, Melike gelmiş, At gelmiş.
Merhaba. Merhabalar.
Canım benim, canım benim Burak gelmiş.
Sen kimsin? Yeni misin bu evde? Tanışalım. Ben Metin. Ama herkes bana Tomtom der.
Memnun oldum. Ben de Azize.
Kartal abinin arkadaşıyım ben.
Sık geliyorsun yani buraya sen.
Hep geliriz ki. Öğretmenimiz Kartal abinin işi var dese bile gizlice ararım. Kartal abi hemen aldırır. Evde de yeni bir kız olduğunu bilseydim yeni kotumu giyerdim.
Bu kim? Ceyda ablanın arkadaşı.
Ee, Azize ablanız, hemşire abla da diyebilirsiniz.
Senin hemşiren miydi Kartal abi?
Evet.
Seni o mu iyileştirdi?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ah, benim de kalbim çok ağrıyor. Bana da yardım eder misin?
Tom Tom ayıp oluyor ama ayıp oluyor.
Dördüncü sınıflardan Derya'ya öyle de demedim mi? Beğendiysen git konuş demedim mi?
E sen şimdi bizim sırrımızı niye açıklıyorsun herkesin içinde?
Neden kızdın ki sen şimdi?
Kızmadım canım.
Aa, manita mı Kartal abi?
Değilim, değilim.
Acıkmadınız mı siz bakayım?
Hayır!
Hadi bakalım. Çabuk bakayım çabuk soldan, sol taraftan.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Sen de gel abla.
İyi tamam, geleyim. Hadi geç.
Yeah!
Durun, durun. Yavaş, yavaş. Herkese yetecek kadar var.
Beğendiniz mi masayı bakayım? Ha?
Börek var mı Aynur teyze?
Olmaz mı be börek, olmaz mı? Hem de pırasalı börek. Beş dakika beklesin ağzınız yanmasın, olur mu? Sütümüz de geldi çocuklar. Bu süt ineklerimizin sütü. Mis gibi herkes içecek. Süt içmeyene börek yok. Tamam mı? Böreğin arkadaşı süt, o kadar.
Unutmamışsın.
Ay, unutur muyum canım Allah aşkına? Delirdin mi sen? Çocuklarım gelecek, ben unutacağım. Daha neler?
Kartal abi, Aynur teyze senin annen mi oluyor?
Ee, anne yarısı. Ee, hatta dörtte üç anne diyelim.
Kartal abim de sütü seviyor muydu?
Severdim tabii.
Yalancı.
Bak.
Süt içince kesin boyumuz uzar mı Azize abla?
Genetik faktörler ve gelişim şartlarına bağlı olarak destekler.
Ha?
Ee, Azize ablanız net tabii. Aklından geçeni bir anda söylüyor. Ee, aslında demek istiyor ki herkes uzun boylu olmak zorunda değil ama kemik gelişimi için süt önemli.
Çok önemli. Süt içeceğiz.
Bu mis gibi koku da ne? Yoksa börek mi? Kim yiyecek böreği?
Allah Allah. Şunların güzelliğine bak sen de çocukları seviyor musun? Çocuk sevenden zarar gelmez.
Balkan Bey'in dosyası geldi abi. Tamam. Gelsene.
O yüzden mutfak tarafından aldım onları. Hediyeleri görünce yemek yemiyorlar sonra. Harikalar değil mi?
Keşke daha önce denk gelseymişiz.
Küçük de olsa senin bu evde güzel bir anın olmuş oldu. Sende bir şey var.
Nasıl?
Bilmem, güzel bir haber almışsın gibi.
Nereden anladın?
Çünkü onca şeye rağmen gülümsüyorsun.
Hayatımın en güzel haberini aldım. Dünyaya bir çocuk geliyor. Çok sevdiğim birinin çocuğu.
Öyle mi? Gözünüz aydın.
Umudu kesmiştik. Umut güzel şeymiş. Unutmuşum ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.